Sen Allahu Azimüşşan'ın muhakkak ki biz insanı en güzel şekilde yarattık. Hitabına muhatap olan ve bu ilahi hitabın hakkını veren en sevgili kulusun.
Sen Kur'an diliyle seçilip alemlere rahmet olarak gönderilen
ve o mahşer günü herkesin nefsi, nefsi diye çırpınacağı zamanda.
Secdelere kapanıp ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi bana bağışlamadıkça kalkamam diye feryat edecek olan Habibi Kibriya'nın ümmetisin.
Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına yardım edin dediği zaman bütün servetini alıp getiren
ve peygamberin çoluğuna çocuğuna ne bıraktın sorusuna Allah'ı ve Resulünü bıraktım ya Habiballah diye cevap veren Hazreti Ebubekir'in yolundasın.
Sen devlet reisi olduğu halde içi su dolu tulumu sırtına yükleyerek halk içinde dolaşan ve oğlunun babacığım niçin böyle yapıyorsun sorusuna
kendimi biraz beğenir gibi oldum, onu zelil etmek, gururumu kırmak istiyorum diye karşılık veren Hazreti Ömer'in izindesin.
Sen Müslümanların arasında açlığın ve kıtlığın hüküm sürdüğü bir zamanda
Şam'dan kendisine ait zeytinyağı, üzüm ve buğday yüklü olarak gelen bin deveyi yükleriyle birlikte fakirlere tasadduk eden Hazreti Osman'ın ardındasın.
Sen cebinde bulunan dört dirhem servetin bir dirhemini gizlice, bir dirhemini açıkça, bir dirhemini gece ve kalan bir dirhemini de gündüz kimselere sadaka olarak veren.
Ve Allah Resulü'nün niçin böyle yaptığı sualine belki Allah bunlardan birini kabul eder düşüncesiyle yaptım ya Resulallah diyerek mukabele eden Hazreti Ali'yi takip eden.
Sen Allah yolunda cihada çıkan ve karşısında Atlas Okyanusu'nu görünce devesini dizlerine kadar denize sürerek kılıcını çekip
Ya Rabbim şahit ol, önüme şu uçsuz bucaksız derya çıkmasaydı şanını daha ileriye götürdüm diye feryat eden, gözyaşı döken mücahitlerin peşindesin.
Sen otuz kırk sene yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kılan İmam-ı Azamların.
Malazgirt ovalarında Allah'ın sevdalarıyla at koşturan ve Anadolu kapılarını açan Alparslanların arkasındasın.
Sen gece sabahlara kadar ayakta duran ve biz Kur'an'ın bulunduğu odada ayaklarımızı uzatıp yatmaktan haya ederiz diyen Osman Gazilerin torunusun.
Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olup İstanbul'u fethederek İslam'a teslim eden ve bu zaferle çağ başlatan Sultan Fatihlerin,
Müslümanlardan başkasına dar gören Yavuzların, Karaların Hakanı, denizlerin sultanı, Kanunilerin neslindensin.
Sen İstanbul'da okumaya başladığı Ezan-ı Muhammediye'yi çaldıran ovalarında bitiren
Tuna'da aldığı abdestin namazını Afrika çöllerinde kılan.
Hazar kıyılarında getirdiği tekbir seslerinin yankılarını Viyana kapılarında duyan kahramanların evladısın.
Ve şairin ifadesiyle
Sen Malazgirt'te Alparslan, Surlar'da Ulubatlı Hasan, Niğbolu'da Yıldırım, Kosova'da Murat, Mohaç'ta Süleyman sensin. Çanakkale'de dişe diş, gırtlak gırtlağa boğuşan.
Sen Hakk'ın kılıcı Allah'a vurulmuşsun.
Sen şehitler çocuğusun, kefensiz doğmuşsun.
Sen kendisinden para karşılığı Filistin istendiği zaman kanla aldığımız toprağı ancak kanla veririz diyen Sultan Abdülhamit Han'ın torunusun.
Siz tılsım bozmayın, tılsım kanlı bir kefenle Allah'ın huzuruna çıkmaya sevdalı olmaktır diyen Şehit Adnan Demirtürk'ün yolundasın.
Sen hayatını iman ve cihada adayan, baharı getiren bir çiçektir diyerek İslam coğrafyalarına çiçekler eken.
Herkesin Amerikan hayranı olduğu bir dünyada bana ne Amerika'dan diyen Mücahit Erbakan'sın.
Sen yorulmazsın mücahit. Koşacak yolun, aydınlatacak karanlıkların var senin. Mücadeleden vazgeçemezsin.
Sen içinde bulunduğun sömürü sistemini değiştirmek ve yeni bir dünya kurmak için varsın. Sen bin kere düştüğün yerden bin birinci kalkışını yapacaksın. Bunun adı hayattır, cihattır.
Sığındık Rabbimize, yöneldik Rabbimize, adını yüceltmek için güç versin diye bize. Sığındık Rabbimize, yöneldik.